Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki oynuyoruz. Bugün e, kar modumuz var. E, araç ve dorsa modumuz yok ama dediğim gibi kar modumuz var. Ortalık böyle göz göz görmüyor ve sis. E, birazdan dışarı çıkacağız. Garajda e, pek belli olmuyor ama e, dışarı çıktığımızda göreceksiniz. Waterfrost'un e, bir modu bu. E, isterseniz karlı yapabiliyorsunuz. E, lastikleri ben normal yaptım çünkü lastik modu olduğundan dolayı e, karları göstermiyor. E, isterseniz karları buzlu karlı yapabiliyorsunuz. E, kaygan yol yapabiliyorsunuz. Sisli hava yapabiliyorsunuz. Hepsi e, indirme linkin e, vereceğim linkte mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız ona göre eklentilerle ekle indirme yapabiliyorsunuz. Modun kendisi bir nokta üç nok-, yani bir nokta üç gigabayt. E, diğerlerini de indirdikçe zaten, e, toplamda hepsini indirirsiniz. iki nokta bire denk geliyor. E, H D R açık olması gerekiyor bunun için. Şöyle yola çıkalım tekrardan. Yolum, e, yolda giderken sohbetimizi ederiz. E, bugünkü rotamız Bursa'dan çıkacağız. Bursa'dan Çanakkale'ye, e, gideceğiz. Ş-, e, haritada mı yoksa, e, indirdiğim modla alakalı mı, yani Waterfront'la mı alakalı bilmiyorum. Karabük'ten Ankara'ya giderken şuralarda atıyor. Aslında ben, e, Karabük-Ankara <laughs> seferi yapmak düşünüyordum. Ben çünkü Karabük'te kalmıştık ama e, Ankara'ya şuralarında gişeleri geçtikten sonra oyundan atıyor. Hangisinin olduğunu çözemedim. E, o yüzden Bursa Çanakkale yapacağız. İnşallah sorun yaşamayız. Hadi çıkalım yolumuza. Saat on civarı. E, sisli hava sabah saatleri hariç hepsinde, e, gösterebiliyor tabii. E, yer yer zaman zaman. Şu an hafiften çe-, sis çökmüş durumda. Şöyle çıkalım yolumuza. Trafikte zaten, e, saate göre, e, yoğunlaşıyor. Şöyle farlarımız sisli açık kalsın. Buradan dönecekmişiz. E, çok hızlı gidemeyeceğiz. E, çünkü dediğim gibi rotardere bastığım an, yani iki dişten fazlasını, e, çekmeyin. Aracı direkt kaydırıyor. Kaygan mod şu an aktif. Hatta bir sonraki bölümü, e, full karlı yapabiliriz. Kay-, e, yağmurun yoğunluğunu arttırırız. Full karlı olur. Hem sisli hem karlı şeklinde.
Evet, soldan devam edelim. altmış, yetmiş, seksene kadar basabiliriz. Sonrası tehlike. Bursa'dan çıktık. Balıkesir, Manisa, İzmir yoluna doğru devam edeceğiz. Evet, Çanakkale, Karacabey. Tabelalarda Karacabey'i göstermeye güzel olmuş. Bir önceki Türkiye haritasında bu, e, eklentilerde şey yoktu. Yani mesela Kas, e, Karacabey olsun, Susurluk olsun, yani aradaki küçük, e, yerleşim yerleri yoktu. Sadece büyük şehirler ve şehirleri koymuşlar. Dayı ne yapıyorsun? Biz kendimizi sağa atalım. Gerçi ileriden yine sağa dönecekmişiz. O yüzden sağda kalmamız bizim için daha iyi. Rotarder'ı bir diş çektim, iki diş çektim. üç dörtte, e, araç kaymaya başlıyor. Tekrardan bilginiz olsun. İki defa video çekerken, e, dediğim gibi oyundan attı beni. O yüzden bu üçüncü deneyimi. E, inşallah sorun olmaz. İçinde Promos var biliyorsunuz. Türkiye haritası var. E, bir de bu, e, Waterproof'un, e, grafiğini, kar modunu koyunca, e, sanırım ağır geliyor hepsi beraber. Yani ondan da olabilir. Harita ile ilgili olabilir. Ya da kar moduyla alakalı olabilir. Ankara civarlarında atıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Bende mi sorun var? Siz yani oyunda mı modda mı sorun var bilmiyorum. Siz de bayağı çöktü yalnız. Kaç kilometrelik yolumuz var? yüz elli iki kilometre diyor. iki saat toplam. E, ağır ağır gideriz yani. Çok da hem uzun olmamış olur videomuz. Hem sıkılmayız hem de böyle abartıya kaçmayız. Biraz daha gerçekçiliği arttırmış oluruz en azından. E, böyle basa basa gitmenin anlamı yok. Zaten yerler buz, kar. Neresi burası? Evet, Bandırma. Bandırma'ya geldik. Bu ara şehirleri, e, yani şehir değil de yerleşim yerlerini, e, göstermeleri güzel olmuş tabelalarda. Bandırma'da, e, yaşayan arkadaşımız bizi izliyorsa ona da buradan selam olsun diyelim.
Sola mı döneceğiz? O zaman kendimizi sola atalım. Erdek, Gönen, Çanakkale şehir merkezi. Dediğim gibi küçük işletmeleri yazmaları gayet güzel olmuş. Yani biraz daha gerçekçiliği katmış oluyor. Zaten E T S biliyorsunuz, e, simülasyon oyunu. E, bu tür şeyler olunca hoşumuza gidiyor. Ya zaten direksiyon setini takınca da, e, hani gerçekçiliği arttırmış oluyor ama bu harita modlarında yerleşim yerlerinin, e, olması, e, gerçekçiliği arttırınca oyuncuların tabii ki hoşuna gider. Dura-, Hop, duramadık. Neyse geçtik artık, geçelim. Bu arada sağda, sağ tarafta Erdek'e gidiyormuş. Hatta şurada bakalım mı? Evet, şöyle Erdek'e doğru gidiyor. Şurası Erdek, Bandırma Erdek. Yani aralarında çok fark yok. Önümüzde de Çanakkale var. Arada bir de Karacabey olması lazımdı. Yolda gösterimi Karacabey'i bilmiyorum. Karacabey Bursa tarafında galiba. Ee, Bursa'ya daha yakın. Yanlış hatırlamıyorsam. Haritanın, e, ve kar modunun indirme linkini, e, açıklama bölümüne bırakacağım. Hangisini indirmek istiyorsanız ya da her ikisini indirmek istiyorsanız, e, ikisini de indirip kullanabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, H D R açık olacak. E, H D R açık olmadan, e, grafik modu yani çok etkili olmuyor. Sis biraz daha azalmış oldu. Tabii saatin ilerlemesiyle. Zaten kış ayındayız. E, böyle kar modları da olunca hoşumuza gidiyor. Yani oyuncunun ne zaman ne kadar, e, o-, oyunda, e, değişiklik olursa, ne kadar çok böyle aktif olursa o kadar hoşunuza gider. Yani sürekli aynı şeyi oynayınca tabii ki insanlar sıkılıyor. Yani E T S birçok şey daha katılabilir. Hatta dedim ya, mevsimler gelebilir. Keşke yapsalar, mevsimleri yapsalar.
Hafta sonları e, trafik yoğunluğu ya da ne bileyim saatlere göre trafik yoğunluğunu arttırsalar. Ha, bunlar modlarla yapılabiliyor ama e, kendi orijinalinde olması gerekiyor. Yani koskoca S C S yani. E bu e, Yan Yenice, e, Çan Yenice. Evet. Oraları çok iyi hatırlıyorum. Üniversite falan vardı orada. Oralara giderdik. Lapseki, Çanakkale, Çan Yenice. Evet. Tabii oraya gidiş yok. E, sadece tabelada belirtmişler. Biga. Evet. Önce Biga'ya uğruyor otobüs. Çan Yenice'ye giderken. E, Biga'dan çıkıp önce Çan'a sonra da Yenice'ye gidiyor. Birazdan yokuş tırmanacağız sanırım. Çanakkale'ye doğru. <clears throat> Virajlar da var. Yani biraz tehlikeli. Yollara giriyoruz. Frene back bas basmaktansa e, iki diş rotarder indirmek daha mantıklı. E, bu yollarda freni kullanmak çok akıl işi değil çünkü. Simülasyon oyunları hani adam e, tır şoförü olmuş olmak istemiştir, olamamıştır. Gidip doktor olur mesela. Ya oturur bunun başına e, hani hayalini gerçekleştirebilir. E, o derece güzel yapıyorlar bazı modlar, mod arkadaşlarımız. Gerçekçiliği bayağı arttırıyor çünkü.
Buraları da gayet güzel yapmışlar. Evler olsun. Ya böyle duvar kağıdı gibi durmuyor. Ya önceden mesela ilk çıktığında E T S'lerin belki iki bin on ikide falan iki bin on üçlerde, e, hatırlıyorsunuzdur. bir yirmi sekizlerde mesela duvarlar böyle kağıt gibiydi. Yani şu an, e, tabii grafik modunun da alakası var. Labs ikideyiz. E, onun da etkisi var. Ya baksanıza mesela bu uzaklığı göster-, e, göstermesi falan gayet hoş, güzel. Bir de, e, yo, e, bu ay, konuşamadım ya. Ayarlarınızın en yüksek en yüksek olması da, e, bunları etkiliyor tabii. Düşük ayarlarda tutarsanız kasmaması için onların hepsini bildiğiniz duvar kağıdı olarak gösterebiliyor. E, gerçi ne kadar ayarlarınız, e, ultra olursa ona göre de, e, oyunda güzel görüntüler görebilirsiniz. Ezine, Edremit. Buralar hep güzel yerler. Ezine'nin peyniri meşhur hatta. Gittiğimizde hep peynir alırdık. Edremit'ten sonra yol ikiye ayrılıyordu. Küçükkuyu tarafına ya da Ayvalık tarafına. Hangi yola gitmek istiyorsa, gitmek isterseniz diye. Burada oralar var mı bilmiyorum. Ee, olmadı. Bir sonraki bölümde oralara da gidebiliriz. Ayvalık, Küçükkuyu var mı bilmiyorum. Bakarız yani dediğim gibi. Buradan Çanakkale'ye girmiş bulunmaktayız. Çanakkale'de arkadaşımız varsa izleyen ona da selam olsun diyelim. Çanakkale'de böyle keşfetmiş olduk. Hatta, e, şey yapabiliriz. Yorumlara yazın. Hangi, e, ile gitmemizi istiyorsanız o ile gidelim. Yani siz karar verin nereye gitmemizi isterseniz. Oradan, e, atıyorum işte buradan Çanakkale'den, eyvah, kırmızıya geçtik, sohbete daldık. E, Çanakkale'den çıkalım, nereye gidelim mesela? Çok da uzun olmasın tabii. Oo, biz yine geçtik. Gel geri gel. Çok yolu uzatmayalım, gel geri. Şoförün <laughs> çenesi düştü.
İnşallah yok, gidemeyeceğiz. Arkamıza. Neyse bir tur atalım. Çanakkale'yi de e, turlamış oluruz böyle. Arkamıza araç gelmeseydi geri geri gelirdik. Hemen ilk sağdan dönelim ki. Hadi tırcı kardeş hadi. Camimizi de görüyoruz. Karşıda direkt her şehre bir tane cami koymayı unutmamışlar. Ay, freni zor durduk. Rotarderi çektim, frene <laughs> bastım, yok durmuyor. Şöyle ilk sağdan direkt gireceğiz. Yine kaçırmayalım orayı. Eyvallah. Şöyle teslimatımızı tedbir elden bırakmayalım olarak işaretleyelim. Şöyle hemen. Tamamdır. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü şeyi kaçırdık.
E, tekrardan alamıyor muyuz Dorsey'i? Aynı bıraktığım yerden Dorsey'i alacağım işte. Heh. Dorsey'e sarı diyor ya. Heh, durdurduk sonunda. Hadi. Heh, bir vitese geçmedi araç. Tamam, bu sefer okey. Yine kaçırıyoruz. Abi fren durmuyor ki. Bak hala gidiyor. Heh, bu sefer oldu. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümü, e, hangi şehre gideceğimizi siz belirleyin. E, yorumlara yazabilirsiniz. Hatta karlı da yapabiliriz ya da full karlı da yapabiliriz. Tekrar, e, belirttiğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.